Şehir, savaşın gölgesinde sessiz bir korku içinde titriyordu. Sokaklar bomboştu. Sanki bir zamanlar cıvıl cıvıl olan bu cadde ve sokaklar aniden terk edilmiş bir rüyanın parçalarına dönüşmüştü. Pencereler sıkıca kapalıydı. Perde arkasında gizlenen yüzler korku ve umutsuzlukla birbirine bakıyordu. Her patlama, her siren sesi insanların yüreğine saplanan keskin bir acı gibiydi. Adeta birer iç çığlığı, derin bir kaygının yankısıydı. Kaçacak yer arayanlar, çaresizce bekleyenler, ailelerini korumaya çalışanlar. Herkes hayatta kalma mücadelesi veriyordu. Ama bazıları vardı ki bu mücadelenin en ön saflarında hayatla ölüm arasındaki ince çizgide savaşıyorlardı. Onların gözlerindeki kararlılık, savaşın soğukluğuna karşı konan bir ışık gibi parlıyordu. Hastanenin kapısı bu karmaşanın ortasında sanki başka bir dünya gibiydi. İçeri girdiğinizde dışarıdaki kaosun etkisi bir anda azalıyordu. Burada sessizlik, hayat ve ölümün gölgesinde ağır bir yük taşıyordu. O sessizlikte bile fısıltılar vardı. Yaralıların acılı nefesleri, hemşirelerin hızlı adımları ve doktorların telaşlı ama titiz hareketleri. Koridorlar uzun ve karanlıktı. Işıklar soluk, duvarlarda ise savaşın yarattığı izlerin gölgesi vardı. Kan lekeleri, kırık camlar, bir zamanlar normal bir hayatın parçası olan fotoğrafların solmuş renkleri, geçmişin hayaletleri gibi oradaydı. Her köşe insanın ruhuna bir ağırlık yükler gibi sessizce bekliyordu. Seide bu koridorlarda sürekli koşuşturan genç bir hemşireydi. Yorgundu. Gözlerinin altındaki morluklar gece gündüz demeden çalışmanın izleriydi. Ama vazgeçmek bilmeyen bir azimle çalışıyordu. Yaralıları tedavi ediyor, acılarını hafifletmeye çalışıyor ve her hareketinde insani bir şefkat sergiliyordu. Onun dokunuşları sadece bir tedavi değildi. Ruhlara işleyen bir şefkatin sesi, sessiz bir teselliydi. Ama gözlerinde sadece profesyonellik değil, yoğun bir merak ve hassasiyet de vardı. Her yaralıya dokunduğunda insan ruhunun kırılganlığını hissediyor, kendi kalbini onların acılarıyla birleştiriyordu. Zaman zaman bir hastanın gözlerindeki çaresizlik karşısında kendiliğinden gözyaşlarını tutamadığı anlar oluyordu.
O anlarda koridorlar sadece bir hastane değil, insanlığın direncinin ve kırılganlığının ortak sahnesi haline geliyordu. O gün hastaneye ağır yaralı bir genç getirildi. Nadir. Vücudu yaralarla kaplı, yorgun ve bitkindi ama gözlerinde bir direnç vardı. Hem korku, hem cesaret, hem acı, hem kararlılık bir aradaydı. Seide onu ilk gördüğünde kalbinin derinliklerinde tuhaf bir sıkışma hissetti. Nadir'in bakışları onun ruhuna sanki sessiz bir mesaj gönderiyordu. Ben buradayım ama pes etmeyeceğim. Seide o an fark etti ki Nadir sadece bir hasta değildi. Ruhuma dokunan bir varlıktı. Onun yanında olmak hem huzur veriyor hem de ürkütüyordu. Seide her yara bandı sardığında ve her serum taktığında sanki kendi kalbinden bir parça Nadir'in yanına gidiyordu. Bir acıyı paylaşmak insan ruhunu birbirine bağlayan en derin köprüydü. Nadir ilk günlerde sessizdi. Savaşın verdiği yorgunluk ve yaraların acısı onu konuşmaktan alıkoyuyordu. Seyde'nin varlığı onun için bir güven kaynağıydı. Her bakışında, her dokunuşunda onun sıcaklığını hissediyor, acısını bir nebze olsun unutmaya çalışıyordu. Seide de zamanla bu sessiz yakınlığın farkına vardı. Onun yanında olmak, kalbinde yeni ve tuhaf duyguların filizlenmesine neden oluyordu. Bir tebessüm, bir bakış, bir ele sıkışması, hepsi yavaş yavaş sessiz bir bağ yaratıyordu. Bu bağ kelimelere ihtiyaç duymadan birbirlerine hissettiklerini anlatan bir dil gibi büyüyordu. İyileşme süreci başladığında Nadir'in kalbindeki hisler de güçlendi. Bir akşamüstü güneş solgun ışıklarını hastane odasının penceresinden içeri sızdırırken Nadir Saide'nin yanına oturdu. Elleri titriyordu ama gözleri keskin bir kararlılıkla Saide'ye kilitlenmişti. Elini tuttu ve gözlerinin içine bakarak derin bir nefes aldı. Seide, bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama seni seviyorum. Her günüm senin yanında olmakla anlam kazanıyor. Lütfen bunu bilmeni istiyorum. Saide'nin gözleri doldu. Kalbinin derinliklerinde aynı hisler vardı ama korku büyüktü. Nadir'i yeniden savaşa göndermek zorunda kalacak olmanın ağırlığı onu sessizleştiriyordu. Nadir ise elini sıkıca tutarak söz verdi. Her gün sana bir mektup yazacağım. Söz veriyorum. O günden sonra Seide her sabah posta kutusunu umutla kontrol etmeye başladı. Ama günler geçti, haftalar geçti ve mektuplar hiç gelmedi. Kalbindeki boşluk giderek büyüyordu. Beklediği haber gelmediği her an içindeki hüzün daha da derinleşiyordu. Artık her siren sesi Nadir'in yokluğunu hatırlatan bir çan gibi çalıyordu. Seide bu ağırlığı çocukluk arkadaşı Kamran ile paylaştı. Kamran, Seide'yi uzun zamandır seviyordu. Ama Seide bundan habersizdi.
Onun kalbi de sızlıyordu. Seide'nin üzüntüsünü görmek ona büyük acı veriyordu. Kamran, Seide'ye teselli vermeye çalışıyor. Ama kendi içindeki yangını gizliyordu. Geceleri yalnız kaldığında Seide'ye karşı beslediği sevgiyi düşünüyor. Ona mutluluk vermek için kendi acısını saklıyordu. Onun için Seide'nin gülüşü dünyadaki en değerli hazinedi. Bir tek onun mutluluğu Kamran'ın hayatına anlam katıyordu. Kamran, Nadir'in hayatta olduğunu biliyordu. Ama savaşın tehlikeleri yüzünden onun sürekli mektup yazamayacağını fark etmişti. Seide'nin umutsuzluğunu görüp dayanamayacak hale gelince her gün Nadir'in adıyla mektup yazmaya başladı. Her satırında kendi sevgisi vardı. Seide'nin kalbini kırmadan ona umut ve teselli vermeye çalışıyordu. Kamran'ın yazdığı satırlar gizli bir aşkın fısıltısıydı. Seide'nin ruhuna dokunan sessiz bir melodi gibi akıyordu. Seide mektupları okudukça hem seviniyor hem de içten içe bir boşluk hissediyordu. Her gün gelen satırlar kalbini biraz olsun ısıtıyor. Ama gerçeği bilmediği için içinde bir sızı da oluşuyordu. Kamran her mektubu yazarken kendi duygularını gizliyor. Seide'nin mutluluğu için kendi kalbini feda ediyordu. Geceleri yatağına uzandığında Seide'nin bir gülüşünü hayal ediyor. Kendi kalbindeki acıyı ve özlemi sessizce yutuyordu. Aylar geçti. Seide ağır bir hastalığa yakalandı. Yorgun ve kırılgındı. Hastanede yalnız yatıyordu. Kamran her gün yanına geliyor. Bakımını sağlıyor ve mektupları getiriyordu. Seide artık Kamran'ın gözlerinde bir şeyler fark ediyordu. Nadir'in adıyla yazılmış mektupların ardında Kamran'ın sessiz ve fedakar sevgisi vardı. Onun her bakışı, her dokunuşu Seide'nin kalbinde bir sıcaklık yaratıyor. Bir güven duygusu inşa ediyordu. Kalbinde fırtınalar koparken Kamran'ın varlığı bir liman gibi ona sığınılacak yer sunuyordu. Seide'nin iç monologları yoğunlaşmıştı. Bu mektuplar Nadir'den geliyorsa neden kalbim bir başka şey hissediyor? Belki de Kamran. Her gün Kamran'ın varlığı ona hem güç hem de kafa karışıklığı veriyordu. Onun yanında olmak kalbindeki fırtınayı biraz olsun dindirse de geçmişin acısı ve belirsizlik ruhunun derinliklerinde hala yankılanıyordu. Bir gün Seide son mektubu açtığında kalbi birden sıkıştı. Satırların ardında Nadir'in adı vardı. Ama sözler sanki Kamran'ın ruhundan süzülmüştü. Sevgiyi, özlemi ve umudu taşıyordu. O an Seide anladı. Kalbinde yıllardır fark etmediği ama hep orada olan duygular Kamran'a aitti. Gözleri doldu, dudakları titredi ve sessizce fısıldadı.
Demek ki bu kadar zamandır seni seviyormuşum Kamran. Beni affet. Kamran sessizce başını salladı. Gözleri yaşlı ama kalbi gurur doluydu. Seide'nin hayatına dokunmuş. Onun kalbini korumuş. Ama kendi aşkını gizlemişti. Sonra Kamran sessizce hastaneden ayrıldı ve başka bir ülkeye gitmek zorunda kaldı. Ardında sadece Seide'nin kalbinde bıraktığı umut ve sevgi kaldı. Seide onun fedakarlığını düşündükçe hem hüzünlendi hem de derin bir şükran hissetti. Aşkın bazen görünmez ama her zaman güçlü olduğunu fark etti. Savaşın acı gerçekleri her yerdeydi. Ölüm, kayıp ve korku şehirleri dolduruyordu. Ama sevgi, fedakarlık ve insan kalbinin direnci her şeye rağmen varlığını koruyordu. Nadir'den bir haber gelmemişti. Ama Seide'nin kalbi Kamran'ın gizli sevgisiyle dolu. Onun hatırasıyla huzur buluyordu. İnsan kalbinin ışığı, savaşın karanlık gölgesinde bile hiç sönmemişti. Umudun, fedakarlığın ve gerçek aşkın en karanlık zamanlarda bile yol gösterdiğini hatırlatan bir ışık gibi parlıyordu. Ve Seide artık biliyordu ki kalp bazen sessizce büyür, bazen görünmez yaralarla şekillenir. Ama sonunda her şeyin değeri gerçek sevgide ortaya çıkar. Tartışma soruları. 1. Aşk ve fedakarlık. Kamran, Seide'nin mutluluğu için kendi duygularını gizledi. Sizce bu fedakarlık mı yoksa yanlış bir tercih miydi? Siz olsaydınız, Nadir'in yokluğunda Saide'ye umut vermek için mektuplar yazmayı seçer miydiniz? İki savaşın insan ruhuna etkisi. Savaş, şehirleri ve insanları derinden değiştirdi. Sizce hikaye bunu etkili bir şekilde gösteriyor mu? Seide ve Nadir'in yaşadıkları, savaşın bireyler üzerindeki psikolojik etkilerini sizce yeterince yansıtıyor mu? 3. Gerçek duygular ve kimlik. Seide'nin kalbi sonunda Kamran'ı fark ettiğinde ne hissettiniz? Sizce aşk, umut ve kayıp arasındaki denge hikayede nasıl kurulmuş? 4. Mektupların rolü. Mektuplar, karakterler arasındaki duygusal bağı sembolize ediyor. Sizce bu yöntem etkili miydi? Günümüzde aynı hikaye dijital mesajlarla yaşansa, duygular aynı etkiyi yaratır mıydı? 5. İzleyicilere yansımalar. Siz olsaydınız, savaşın gölgesinde sevgi ve bağlılığı nasıl yaşardınız? Bu hikayeden çıkardığınız en güçlü ders nedir? Yorumlara katılın. Düşüncelerinizi ve kendi hikayenizi